Olmadığını, e, çözüm tartışmalarının tümden bir resim olduğunu verdiler. Yapılıyor, savaşçılık oynayan yandaş kaynakçılar var, biz bunları biliyoruz dediler. E, sürecin e, fedakarlıkla ve e, kararlılıkla aktarılmasına e, yaklaşım konusunda herkesi sürece davet ettiklerini söylediler bu açıklamada. E, ve e, çözüm talep eden halkımız kesinlikle e, özgürlükten gelmeli önerisinde Neler Bahçeli'si e, onlarca elindeki milletvekilini güvenerek her türlü
Değişim ve yenilenme süreci olacak. Aslında e, bu çözüm ya da işte İmralı heyetiyle başlayan e, süreçten öte e, değerlendirmemizi istiyoruz diyor AK Partili kaynaklar. Biz bu ziyaretleri daha önceden e,
Bu işe ben e, şöyle diyeyim, bizim zaten baştan şunu söyleyeyim de işimiz kerestecilik, keresteciyle uğraşıyoruz ama bizim en, benim başlama nedenimden bir tanesi, biz e, daha önceleri Ankara'ya mal veriyorduk bunu. Yani Ankara'yla çalışıyorduk. Orada da böyle bu işi yapan bir tane tahnit ustası abimiz vardı. Biz de ama çok meraklıyız. Oraya da vardığımız zaman onun yanına gidiyorduk tabii. Biraz da bizi bu işle ilgili olarak e, kendine daha yakın gördü, e, öyle zannediyorum yani. E, dedi ki gel bakalım Kenan, bir Bismillah diyelim şu işe bir başlayalım buradan falan gibi böyle şakadan oldu. İşte hiç unutmadığım bir e, anım orada. Bana bir şey yaptırdı orada. E, ilk ama ilk, bunu dedi yüzeceksin dedi bana. Şöyle bir şey bulmuşlar. Yani e, ne derler ona, e, ne tavşanı diyorlar, böyle küçük bir ismini dahi bilmediğim bir hoş bir hayvan. Onu verdi bana. Ben elime aldığım zaman şöyle bir durakladım, şey yaptım böyle. Ya bu ne dedim abi işte falan. Yok buradan başlayacağız işte. Neyse biz orada ufak tefek başladık. Sağ olsun abi de bizi hiç kırmadı. Her Ankara'ya gittiğimizde yani Ankara'da işimizi gücümüzü bırakıp <laughs> doğru onun yanına gidip orada e, tahnit e, nasıl yapılır, nereden başlanır, bunların hepsinin detaylarını öğrenmeye çalıştık. Sağ olsun abi bize, bize bunu elinden geldiği kadar öğretti. Ha, hemen ben bugün bu işe başladım, yarın e, yaparım, böyle bir şey de yok. Ben geldim buraya, onu yaptık, bunu yaptık, olmadı, çürüdü, efendim aklına hayaline gelecek şeyler ama zaman içerisinde hani derler ya, her işin bir püf noktası var. O püf noktasını yakalamak lazım. Sağ olsun abi bize bu işin püf noktasını bizim baktık hakikaten işte bu işi yapacak. O püf noktasını da söyledi.
Sağ olsun geldik burada ilaçlarımızı, bilmem neyimizi hazırladık. Ondan sonra yapmaya başladık bu olayı. Ve başlangıcımız böyle oldu. İşte şeye gittim, e, Gürcistan'a gittim. Burada bir arkadaşın e, arkadaşı varmış. Onunla beraber orada onun yaptıkları göre. Orada biraz daha ne diyelim ona eski şeylerle uğraşıyorlar. O işlerle uğraşılmaz. Yani külle bilmem neyle onunla bununla uğraşıyorlar. E, böyle e, tarihte onu kullanıyorlar. Ama şimdi bizim kullandığımız dokuz on tane çeşitli e, kimyasallar var. Bunlarla yapıyoruz zaten biz bunları. Birinci konu bu. Oradan geldik yani bu işe. Ha, ikincisi de bu işin hem iyi hem kötü yönü çok. İnsanlara bazı şeyleri anlatamıyoruz. Neyi anlatamıyoruz? Ya şuradan geçiyor e, arkadaşımızın bir tanesi ya da bayan bize beddua ile yine gidiyor. Ya niye beddua ediyorsun? Ben beddua etmeye gerek yok. Ben sana gel buraya anlatayım işin gerçeğini. Ama ben e, mesela anlattım ya, böyle böyle bir arkadaşımız geldi bu işi böyle dedi ki ben bu işe hiç böyle bakmıyordum. Gerçekten sizi tebrik ederim dedi. Böyle olmasını istiyorum dedi. Ya ben hep söyledim çünkü yine anlatmakta fayda vardır. Ya dedim ki sen nerede çok seviyorsun hayvanları, belli bir tane kedim, bir tane köpeğim ya da bir tane kuşum, bir tane işte ne bileyim şeyim var öldü. Ne yapacaksın bunu dedim. Dedi gömeceğim. E ne oldu şimdi dedim, gömdüm, bu olay bitti. Üzerini kapattım, bitti. Ama bana getirsen buraya dedim bunu ömür boyu dedim burada bir şeyin üzerinde senin gözüne bakacak yine o dedim. Yani niye dedim hayvanı ziyaret ettin buraya gömdün dedim. Yani bu çürüyecek toprak neticede dedim. Yani böyle şeylerle de çok karşılaşıyoruz. Ama sağ olsun arkadaşlar da bana şunu söyledi. Bak ben dedi hiç böyle, böyle bakmıyordum bu işe dedi. Nasıl bakıyordun dedim. Dedi ya işte ulan işte hayvanı sizin vuruyorsunuz diyor. Bakın ben size de söylüyorum. Buradaki, buradaki bazı tabii burada şey hayvanlar var, ben avcıyım ama burada e, serbest serbest olan e, e, hayvanlar da var, avı serbest olanlar. Ama biz bunları gidip dağda devlet bize ne hak tanımışsa onlardan, kuşları diyorum bak, öbürlerini demiyorum. Ya ondan bir tane iki tane hak ne verirse devlet onu da yaparız. Yapıyoruz da şimdi doğru konuşmak lazım ama genelde bana burada gelen şeyin hepsi burada Giresun Milli Park'la da beraberiz. Ben aşağı yukarı otuz yıldır da onlarla beraberim. Onlar bana burada neyi getirirlerse onu yapıyorum. Bir, onların getirdiklerinin içinde de yüzde yüzü, yüzde yüzün hepsi araba çarpmış olabilir. İşte atıyorum kanat, genelde kanat kırıkları olur, kanat kırıkları çürümüş olabilir. Efendim işte susamuru varsa susamuru yoldan karşıya geçerken yine araba üzerine geçmiş olabilir. Yani şurada bir de şu var, şu tatil olayına belki dikkat edersek böyle genelde çok böyle düzgün durmadıkları nedenlerden bir tanesi, atarak söyleyeyim. Mesela şuradaki bazı şeylerin e, Yani ağzı kırılmış, gözü bilmem ne olmuş. Bu deriden ibaret olduğu için yine onu bir şekilde getiriyorsun ama içindeki kemikler falan kırıldı mı çok şeye getiremiyorsun. Tabii yapıyoruz onlar ama yani çok düzgün durmuyor işin Türkçesi. Tam yerine getiremiyorsun. Deri kaybı oluyor. Deri kaybı olur mu yapamıyorsun zaten. Yani otuz otuz beş yıldır e, bu memleketteyim ve ben Bulancaklıyım. Bulancak merkezde buradayım. Ya tek istediğim ne biliyor musun? Şuraya çocuklar geliyor. Annesinin elinden tutan buraya dalıyor. Annesinin elinden tutan buraya geliyor. Ya ben de heves ediyorum. Çocuklara karşı da bir şeyim var gerçekten böyle. Ondan sonra ben buradan gelmiş geçmiş belediyeler de dahildir buna. Çok yalvardım. Etmeyin dedim. Gelin bakın benim yaşım belli yere geldi. Bir Kenan giderse bir dahası yok. Yani bunu dedim gelin şey yapalım. Bu çocuklar dedim gelsin orada, onlara güzel bir yer yapalım. Ben sizden dedim bak yine söylüyorum. Buradan da bilgiler olsun. Ben bir lira para dahi istemiyorum bunlardan. Bir lira. Buna ben masraf ettim. Yok şu kadar bir şey yok. Bunlar bir de pahalı bir şeyler de biliyor musun? Yani böyle ucuz bir şey değil, böyle göründüğü gibi değil buralar. Böyle pahalı bir şeyler yani. Öyle ben bu değil beş yüz lira, üç yüz lira alırım, öyle bir şey yok. Onun ilaçları da zaten çok para. Neticede ben para da istemiyorum. Bunlara benim tek istediğim ne biliyor musunuz? Ya bana şöyle güzel bir düzenli bir yer verin. Tamam mı? Ben burada çocuklarımın gelsin, onlara sergileyelim ve bunlara ben abilik de yapayım yine. Bu neymiş, bunun ismi neymiş, o neymiş, hepsini tek tek söyleyelim, yapalım diyorum. Benim tek istediğim bu. Yarın öbür gün gider daha bunun şeyi var mı, dönüşü yok. Bundan sonra gider yalvarırsınız Ahmet'e, Mehmet'e, bilmem neyin var mı, ondan bir tane versene öyle. Ama bir insan elindeki şeyi kaybeder değer. Ne olacak? Hiç yapmayayım desem neyimi alacaklar? Ama öyle değil. Ama ben Bulancak benim ya. Ben Bulancak'ı istiyorum, seviyorum Bulancak'ı. Varsın benim de bir küçük de olsa bir eserim olsun. Yarın torunum geldiği zaman girsin. Desin la bunu da benim dedem yapmış, bu kadar şey bir insan değilmiş, ne becerikliymiş der ya. <laughs> Öyle işte o meselesi de bu. İnşallah yetkililerden bilmiyorum, çok devamlı da rahatsız etmek istemiyorum bunlar ama yani bu işi de yakasında bırakacak, bırakacak değilim yani, onu da söyleyeyim. Bunlara söyledim zaten, anlattım derdimi. Öyle oradan buradan bakmayla, kaçmayla bu işler olmaz. Ben e, her zaman söyleyeyim, herkese de söyleyeyim. Kardeşim bir işe baş, başlanacak, yapılacak. Ya ben de işte bu konuda sizden de destek istiyorum.
Dedi ki yapmayacak olmamı çözüm ve onurlu barış mutlaka gelecektir. En sonunda da e, niyetler e, sıralansın. Bütün e, sorumluluğu omuzlamaya ben
Ziyaretleri Erdoğan'ın e, kongreler e, organizasyonu için gerçekleşecek. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin yirmi üç Şubat'ta büyük kongresini yapacak. E, onun öncesinde Ankara, İstanbul, Diyarbakır, Urfa, e, büyük şehirler işte belli başlı hepsi tamamlanıyor.